Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir video çekeceğiz. Bu videoda renkli balonları patlatacağız. Pembe balon, mor balon, sarı balon, her renk balonumuz var. Balonlarımızın üzerine köpük sıkıyoruz. Şimdi de mavi köpük sıkıyoruz balonlarımızın üzerine. Hepsini karıştıralım. Biraz sonra hep birlikte balonlarımızı patlatacağız. Çok eğlenceli. Balonlarımızın hepsini yıkadık. Bakalım neler çıkacak içinden. Oo, içinden köpük çıktı balonumuzun. Mor balonumuzu patlatıyoruz. Çok eğlenceli. Şimdi de sarı balonu patlatıyoruz. Bakın şimdi de turuncu balonumuzu patlatıyoruz. Oo, çok eğlenceli. İçinden köpükler fışkırıyor. Bakın pembe balonumuzu da patlattık. Sırayla bütün balonlarımızı patlatıyoruz.
Bazı balonların içinde renkli köpükler var. Bakalım bunda boya çıkacak mı içinden? Hayır. Balonlarımızı uçlarından kesiyoruz. Aynısını siz de evde deneyebilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli oluyor. Bunun içerisinden sarı köpük çıktı. Köpüklerin hepsini karıştırıyoruz. Bakar mısınız? Bununla oynamak gerçekten çok eğlenceli. Köpüğümüzün içinde rengarenk boyalar var. Sarı, mavi, bazı yerleri ise kırmızı. Renkli bir köpük elde ettik. Bakın köpüğün hepsini karıştırınca güzel yeşil bir köpük elde etmiş olduk.